Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu onuncu sınıf ikinci senaryo sorularına bakalım. Birlikte çözmeye çalışalım. Birinci sorudan başlıyorum. Taksilerin belli bir mesafeye kadar uyguladığı sabit bir ücretimiz var. Peki sıfır iki kilometre arasında indi bindi ne kadarmış? yetmiş beş T L. Burası bir sabit ücretimiz var. Bundan sonra farklı bir tarifeye girdiği için buradaki fonksiyonun biz parçalı fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle şöyle diyelim o zaman, sıfır ile iki arası ne kadarmış? Burası s-, e, sabitti. Yani ne kadarmış? yetmiş beş T L. Peki bakın iki ve ikinin üzerinde ne kadar var? Ona bakalım. Açılış burası otuz beş. Bundan sonra her kilometre için her kilometre için yirmi yirmi arttığına göre bu x'in katsayısı demektir. Yani burada aynı zamanda x'in katsayısının yirmi x olduğunu söylersek sabit ücretimiz de ne kadardı? otuz beş. Buradaki doğrusal fonksiyonumuz o zaman yirmi x artı otuz beş olacaktır. Peki burası ne demiştik? iki ve ikiden büyükler için geçerliydi. O zaman ikiden ne kadar önü açık gidebildiği yere kadar gidebilir. Buradaki parçalı fonksiyonu bu şekilde yazabiliriz. sıfır iki arası yetmiş beş sabit, ikiden büyükler için de yirmi x artı otuz beş şeklinde fonksiyonun kuralını yazabiliriz. Peki bu fonksiyonun bizden ne istenmiş? Bakın şimdi grafiği istenmiş. Buradaki fonksiyon grafiğini, parçalı fonksiyon grafiğini şöyle çizmeye çalışalım. Şimdi bakın sıfır ile iki arasında bir yetmiş beşimiz var. yetmiş beş, y eşittir yetmiş beşi şöyle çizelim. Şurası bakın şöyle bir fonksiyon grafiği olsun. Burası y eşittir yetmiş beş. Y ekseni yetmiş beşi buldum. Diğer eksene paralel çizdim. Burası da orijin. Peki burası y eşittir yetmiş beş. Şimdi diğerine bakalım. Ben burada neresini alacağım ona bakalım. Burayı da ben yeşille gösteriyorum. sıfır ile iki arası. sıfır burada, iki de burada olsun. Şurası bakın. Buradaki yeşil fonksiyon. Geçelim diğerine. Ben burada x yerine sıfır yazdığımda y değerimiz kaç olur? otuz beş olur. otuz beşten başlayacak. Burası artan bir fonksiyon. Dolayısıyla x'in katsayısı pozitif zaten yirmi yirmi arttı. En son bakın ben x yerine iki yazdığımda y değerimiz kaç olur? Onu bulalım. X yerine iki yazarsam burası kırk artı otuz beş. Yani kaç geldi buradan? yetmiş beş. O zaman bakın iki zaten burasıydı. ikide verdiğimde fonksiyonumuz ne oldu? Bakın şöyle tam yetmiş beş oldu. Bundan sonra artan fonksiyon şeklinde devam eder. Peki ben bunun neresini alacağım ona bakalım. Burada bakın iki ve ikiden büyükler için söylemiştik. Bakın bir öncekinde iki boştu. Şimdi dolu. Bundan da büyük olan fonksiyonlara bakarsam ikiden büyük olan buradaki grafiğimiz doğrusal fonksiyon grafiği olacaktır. O zaman bakın buradaki yeşil grafik bizden istenen bu parçalı fonksiyon grafiği olacaktır.
Geçelim ikinci sorumuza, yine bir fonksiyon sorusu. Bir fidanımız var. Ocak ayında dikiyoruz. Şimdi sabit hızla beş santimetre beş santimetre uzamakta. Dikildiğinde boyu ne kadarmış? yüz elli. Yani burada değişkenimiz tabi aylara göre değişiyor. Sabit hızla beş beş artıyor. Kaç kaç artıyorsa ve azalıyorsa bu x'in katsayısı demektir. Dikildiğinde boyu ne kadardı? yüz elli. Ben buradaki fonksiyonu şöyle yazabilir miyim? Dikildiğinde yüz elli idi. Şimdi her ayda sabit hızla beş beş uzadığına göre beş x olduğunu söyleyebiliriz. Y eşittir beş x artı yüz elli diyelim. Peki bunu modellemiş olduk. Doğrusal fonksiyonunun denklemini yazdım. İkinciye bakalım Mayıs ayında. Şimdi bakın biz Ocak ayında diktik. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve buraya Mayıs diyelim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ayda. O zaman şöyle ben burada x yerine dört yazıyorum. dört çarpı beş yirmi artı yüz elli. Burada kaç santimetre olacaktır? O zaman boyu yüz yetmiş santim olacaktır. Şimdi geçtik üçüncü yani C ifadesine. Fidan Ocak ayından itibaren bir yıllık süre boyunca aylara bağlı boyunu şöyle doğrusal grafikte göstermeye çalışalım. Şimdi bakın zaten buranın bir doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiştik. Şöyle bir grafik çizelim. Burası orijin olsun. X ekseni, Y ekseni. Şimdi fonksiyonumuz neydi? beş x artı yüz elli idi. Yani x yerine sıfır yazdığımda dikildiğinde boyu ne kadardı? yüz elliden başladık. Bundan sonra şöyle bir doğrusal artan bir doğrusal fonksiyon grafiğimiz var. Bu şekilde uzayacaktır. Buna göre bir yıllık süreçte, yani ben x yerine şöyle on ikinci ay on iki versem on ikinci ayda ne kadar olur? on iki çarpı beş altmış artı yüz elli. Buradan da boyu iki yüz on olacaktır. iki yüz ona eşitleyelim. Bundan sonra her ay beş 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 uzadı. yüz elliden nereye kadar? iki yüz ona kadar diyebiliriz. Peki fidanın, geldik C'ye. Fidanın boyu şimdi denklemde bu boy y idi. X aylardı. O zaman yüz doksanı ben ne yaptım? beş x artı yüz elli eşitledim. Diğer tarafı alalım. beş x eşittir. Buradan kaç geldi? kırk. Her iki tarafı beşe böldüm. Buradan da x eşittir sekiz olacaktır. Yani dikildiği ay Ocak ayıydı. O zaman sekiz ay sonra buradaki boya yüz doksan santime ulaşacaktır. Geldik bir başka fonksiyon sorusu üç. Şimdi f ve g fonksiyonları verilmiş. Bizden bileşke fonksiyon istenmiş. F bileşke g fonksiyonumuz neydi? F altında gx'ti. Bu ne demektir? F'te x gördüğün yere gx yaz demektir. Bakın f fonksiyonu yazıyorum. iki. X'i kaldırdım.
Bu x gördüğüm yere ne yapıyorum? üç x artı dört yazıyorum. Paranteze dağıtalım. altı x artı sekiz eksi bir. Buradan da altı x artı yedi değeri gelecektir. Yani bileşke fonksiyonu bulmuş olduk. Peki geçelim, bu bileşke fonksiyonumuz birebir ve örten mi? Buna bakalım. Şimdi başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kısa yoldan şunu söyleyebiliriz. Doğrusal fonksiyonlar bakın ister artan bir fonksiyon olsun, İsterseniz azalan bir fonksiyon olsun. Daima y eksenine ve düzeltiyorum x eksenine paralel doğrular çiziyorum. Tek noktada kesiyorsa bu birebirdir. Tek noktada kesiyorsa birebirdir. Yani kısa yoldan da şunu söyleyelim. Bütün doğrusal fonksiyonlar eğer reel sayıdan bahsediyorsak daima birebirdir diyelim. Şimdi bunu ispatlayalım. Şimdi bakın iki tane burada değer verelim. x bir ve x iki. Eğer bunların alacağı değerler, yani x değerleri eşit olduğunda y değerleri eşitse biz buna birebir diyoruz. Yerine yazalım. altı x bir artı yedi. x iki yazalım. altı x iki artı yedi. yediler gitsin. altı tane x bir eşittir altı tane x ikiye. Buradan da x bir eşittir x iki. Yani denklem olarak da burada birebir olduğunu göstermiş olduk. Peki örten mi? Örten de yine bakın burada doğrusal fonksiyonlarda genel bir şey söyleyebilirim. Buradaki doğrusal fonksiyonumuz x yerine sıfır yazdığımda y yedi. Buradan artacak şu şekilde bir fonksiyon grafiğimiz var. Peki burada şunu söyleyebilir miyiz? Örten olması için her y'ye karşılık gelen mutlaka bir tane x olmalı. Bunu da kısa yoldan şöyle söyleyelim. Bakın yine x eksenine paralel doğrular çiziyorum. Mutlaka bir tane fonksiyona değmeli. Burada bir tane, iki tane de olabilir, üç tane olabilir. Dolayısıyla her y'ye karşılık gelen bir x'imiz var. Bunu denklemde de şöyle gösterebilirim. Y eşittir altı x artı yedi ise ben burada x'i yalnız bırakıyorum. Y eksi yedi, altı x. Buradan da her iki tarafı altıya bölersem y eksi yedi bölü altı. Yani burada y değeri olarak yedi eksi altıya böldüğümde herhangi bir x değerini verecektir. Dolayısıyla örten olduğunu da söyleyebiliriz. Yani birebir ve örtendir. Şimdi geçelim buradan başka bir fonksiyon sorusuna. F ve G fonksiyonları verildi. Bizden F bileşke G, G bileşke F istenmekte. Şimdi öncelikle bakın buradan başlayalım. F bileşke G neydi? F altında G x'ti. Şimdi F fonksiyonumuzu x'i kaldırdım. Bunun yerine gx'i yazıyorum. Nedir burası? X artı bir bölü üç eksi x artı bir de üçümüz var. Bunu şöyle paranteze dağıtıyorum ikiyi. iki x artı iki, üç eksi x artı üç. Şimdi payda eşitliyorum. üç eksi x ile.
O zaman iki x artı iki artı burayı da dağıtırsam çarparsam dokuz eksi üç x. Paydamızda ne var? üç eksi x var. Bunları da bir toplayalım bakalım. üç eksi x. Bunların toplamından bakın ne geldi? Eksi x geldi. dokuz, iki. Buradan da kaç geldi? on bir. F bileşke G fonksiyonunu bulmuş olduk. Şimdi geçelim o zaman G bileşke F fonksiyonu. Burası G altında fx demektir. Şimdi G fonksiyonuna ben x gördüğüm yere ne yazıyorum? iki x artı üç yazıyorum. Yazalım. iki x artı üç artı bir. üç eksi iki x artı üç eksiyle çarptım. Eksi iki x eksi üç oldu. Bunları bir toplayalım bakalım. Yukarıdan iki x artı dört geldi. Aşağıdan da bakın üçler gitti. Eksi iki x. Peki ben bunları o zaman şöyle ikiye bölebilirim. ikiye böldüm. X artı iki. ikiye böldüm. Eksi x oldu. Buradan da g bileşke f fonksiyonunu elde etmiş olduk. Peki verilen fonksiyonlarda şimdi bakın tersler sorulmuş bizden. Bunlara bakalım. Şimdi arkadaşlar normalde şöyle yapmak lazım. F fonksiyonunun tersini bulalım. G'nin tersini de yerine yazalım. Peki bileşke fonksiyonlarda bir özelliğimiz vardı. Bileşke fonksiyonun tersi neydi hatırlayalım. Bakın F ve G yer değişiyordu. G'nin tersi bileşke F'in tersi şeklindeydi. Peki yani bunları dağıttığımıza göre bakın buradaki verilen fonksiyon demek ki o zaman F bileşke G fonksiyonunun tersiymiş. Biz zaten bakın yukarıda F bileşke G fonksiyonunu bulmuştuk. Peki fonksiyonumuz neymiş? on bir eksi x bölü üç eksi x. on bir eksi x bölü üç eksi x veya ben onu eksi x artı üç şeklinde yazdım. Peki buradaki fonksiyonumuzun şimdi tersini alırsak, kesirli fonksiyonlarda tersimiz neydi hatırlayalım. Buradaki x'in katsayısı ile buradaki sabit terim yer ve işaret değiştiriyordu. Dolayısıyla o zaman f bileşke g fonksiyonun tersini şöyle yazalım. üç buraya geldi, eksi üç oldu. Eksi üç x artı on bir. Buradan da x'in katsayısı eksi bir buraya geldi. Buradan da eksi x artı bir olacaktır. Buradaki bileşke fonksiyonun tersi. Şimdi geldik bakın yine aynı mantıktan. Şimdi buradaki fonksiyon aslında nedir? G bileşke f fonksiyonun tersi iki demektir. Dolayısıyla o zaman biz G bileşke f fonksiyonuna bakalım. G bileşke f fonksiyonumuzu biz yukarıda bulduk. Bakın neydi? X artı iki bölü eksi x. O zaman x artı iki bölü eksi x. Ben bu fonksiyonda şimdi öncelikle tersini alıyorum. Daha sonra x yerine ne yazıyorum? iki yazıyorum. Biz fonksiyonun tersini nasıl alıyorduk bir hatırlayalım tekrar. Bakın yukarıda da söylemiştik. Buradaki x'in katsayısı ile buradaki sabit terimiz yer ve işaret değiştiriyor. sıfır yine sıfır oldu. Yani yukarıdaki kaldı.
Eksi x burada birimiz var. Buraya geçerken eksi bir oldu. Fonksiyonun tersi bu. Peki x yerine kaç yazalım isteniyor? X yerine iki yazalım. iki yazarsak o zaman burası iki, eksi iki, eksi bir. Buradan da eksi iki bölü üç değeri gelecektir diyebiliriz. Peki geçelim polinom sorusuna. Şimdi polinomumuz verilmiş. Burada iki tane değerimiz verilmiş. Bunları kullanmamız lazım. A ve B'yi bulalım şimdi. Öncelikle bakın buradaki ifadeyi kullanmak istiyorum. X yerine sıfır yazdığımda y kaç olacakmış? Eksi sekiz. X yerine sıfır yazdık. Y eksi sekiz olsun. sıfır yazdım iki. sıfır, sıfır. Buradan B kaç geldi? ikiye bölersem eksi dört oldu. Peki o zaman burası kaçmış? Eksi dört. X yerine eksi bir yazalım. Y'de iki olsun o zaman. X yerine eksi bir yazdık. Y yerine iki yazalım. Eksi bir yazarsam bir. Eksi birin karesi bir. Peki eksi bir ile eksi a'yı çarptık. A eksi dört. Peki burayı topladım. Buradan a eksi üç eşittir iki. Buradan da a eşittir beş değeri gelecektir. Peki a'mızı da yazdık o zaman. Şimdi px formülünü bakın şöyle yan tarafa yazıyorum. Px eşittir x artı iki çarpı x kare. A yerine beş yazıyorum. beş x eksi dört oldu. Peki sorulan ifadeye bakarsak x artı dört ile bölümünden kalan da ne yapıyorduk? sıfır eşit diyorduk. Yani x gördüğümüz yere eksi dört yazıyorduk. Bizden ne istenmiş? X gördüğüm yere eksi dört yazarsam bizden p eksi üç istenmiş. O zaman p eksi üç eşittir. Eksi üç yazıyorum. Eksi üç artı iki çarpı eksi üçün karesi dokuz artı on beş eksi dört. Peki burada ne geldi? Eksi bir geldi. Bunları toplayalım. dokuz, on beş veya da on bir. Buradan da dokuz geldi. Kaç oldu? yirmi. Buradan da o zaman eksi yirmi geldiğini söyleyebiliriz. Yani kalanımız eksi yirmi olacaktır. Arkadaşlar soru çözümleri bu kadar. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Bir başka yazılı veya bir başka konularda görüşmek üzere.